Ve şimdi sizlere maratonumuza katılan bir değer konuşmacımız olan Ahmet Esin Saydam'ı takdim ediyorum size.
Çok
Uzun yıllardır Türkiye'de birçok sektörde birçok kuruluşa eticaret ve dijital pazarlama konusunda danışmanlık hizmeti veren A E S Medya kurucusu ve Genel Müdürü Ahmet Esin Saydam'ın sunum başlığı hemen ilgimizi çekiyor. Her kriz bir fırsat mıdır? Fırsatı kendin yarat. Kendisi küçük ve orta ölçekli işletmeler için bazı pratik çözümler vermeye ve ayrıca sorularınızı cevaplamaya hazırdır. Şimdi Ahmet Bey, sözü size bırakıyorum.
Öncelikle herkese merhaba. Ee, Covid virüs e, biliyoruz dünyamızda birçok etki yarattı ama en önemli etkilerinden bir tanesi aslında e, firmaların faaliyetlerini e, tam olarak yansıtmamalarını sağladı. E, özellikle kriz dönemi diye nitelendirdiğimiz e, şu dönemde firmaların kendi markalarını ve işletmelerin devamlılığını sağlayabilmeleri için en önemli unsurun eticaret olduğunu düşünüyoruz. Tabii burada baktığımız zaman e, Covid'in firmalara birçok yansıması oldu. E, üretimin devamlılığını sağlamak ve pazarlama ve satış konusunda birçok aksiyon almak zorunda kaldılar. Tabii burada tüketici taleplerinde bir azalma, harcama eğiliminde düşüş ve e, ürünlere, firmalara olan güven azalması söz konusu oldu. Tabii e, bu tip dönemlerde aslında firmaların en büyük problemi e, pazarlama ve eticaret konusunda bir girişimde bulunmamaları ve geri çekilmeleri oldu. Tabii bunu e, bir şekilde aksiyon alarak avantajlı bir hale getirmek de mümkün. Tabii e, birçok unsur var aslında hem satıcılar konusunda hem de alıcılar konusunda e, insanların alışkanlıklarının değiştiğini görüyoruz. Ama en büyük avantaj da eticaretin bir şekilde firmalara avantaj sağlaması. Bu avantajı da şöyle değerlendirebiliriz. Sonuçta eticaret aslında yedi yirmi dört saat açık bir mağaza niteliğinde değerlendirebileceğimiz ve e, firmanın karlılığını, sürekliliğini devam ettirmesini sağlayacak bir olgu aslında. Tabii Covid sürecinin eticarete de birçok etkisi oldu ama şöyle değerlendirebiliriz. E, aslında dönemsel olarak birçok sektörde artış söz konusu olsa bile özellikle tüketicilerin e, kazanmış oldukları alışkanlıkları bırakmadıklarını görüyoruz. Yani şöyle diyebiliriz, e, eticarete başlayan firmalar satışlarında dönemsel artışla birlikte alışkanlıklarının da devamlılığı sayesinde aslında çok ciddi bir hacim yakaladılar. Tabii bu da e, krizi fırsata çevirmenin bir yöntemi olarak çıkmış oldu aslında eticaret.
Tabii alıcı ve satıcının temas etmediği bir süreç olduğu için aslında bu dönemde de e, e-ticaret trendinin çok fazla arttığını düşünebiliriz. E, aslında şu dönemde e, Covid'in getirmiş olduğu alışkanlıklar bir şekilde ihtiyaç halinde artışlar gösterse de o alışkanlıkların e, mevcut e-ticaret sektöründe tercih edilen ürünlere ek olarak eklendiğini söyleyebiliriz. Yani şöyle diyelim, Google Trends verilerini çıkardık ve baktığımız zaman bu süreçte, evde kaldığımız bu süreçte yemek pişirme, kişisel bakım, evde vakit geçirme gibi insanların daha çok tercih edebileceği internet aramalarına ulaştık. Tabii bu alışkanlıkları değiştirmiş gibi gözükse de e-ticaretteki gelişimi bir şekilde ihtiyaçlar doğrultusunda da ek bir girdi olarak tespit etmemiz mümkün oldu. Aslında baktığımız zaman e, genelde aldığımız sorular hani e-ticarete nasıl gireceğiz? İşte e, e-ticaretin Covid'le olan etkisi acaba azalacak mı vesaire diye düşündüğümüz zaman aslında bu sunumda birçok e, veri de elde etmiş olduk. Ve baktığımız zaman da hani Türkiye'de özellikle aktif olarak internet kullanıcısı sayısının ve e, akıllı telefon kullanıcı sayısının çok ciddi rakamlara ulaştığını gördük. Yani Türkiye'de genelde aktif olarak akıllı telefon ve benzeri cihazlar kullananların on beş dakikada bir telefonlara baktığını gördük. Bu da şu demek, aslında satın alma kararını verme süresi insanlarda çok ciddi oranda bir hızlandırma söz konusu. Bizim burada yapmamız gereken aslında şuydu diye düşünüyorum ve birçok firma bunu avantaja çevirebildi aslında. Bizim danışmanlık yaptığımız firmalar da bunu avantaja çevirdiler. Ee, evde kaldığımız süreçte telefon kullanımı ve akıllı cihaz kullanımı çok ciddi derecede arttı. Ve baktığımız zaman da e, her dört kişiden bir, bir kişi e, internetten alışveriş şeklinde devam ediyor aslında hayatına. Tabii burada özellikle e, araştırma yaparken de e, insanların e-ticaret konusundaki gelişimini de görmüş olduk. Yani bundan bir on sene önce e-ticaretten ürün alma konusunda endişe taşıyan e, birçok kullanıcı aslında şu anda e, bütün alışverişlerini neredeyse internet üzerinden yapmaya başladı. Tabii burada en önemli hususun şu olduğunu düşünüyorum ben. Özellikle bu tip kriz dönemlerinde e, değişik alternatif pazarlama kanalları yaratmak gibi bir e, durum söz konusu. İşletmenin varlığını ve karlılığını devam ettirebilmesi için. Bu doğrultuda baktığımız zaman da eticaret kanalını ya da dijital pazarlama olarak nitelendirebileceğimiz bütün kanalları kullanan firmalar bu tip dönemlerde çok ciddi bir e, krizi fırsata çevirerek devam ettiler. E, bu da çok büyük bir avantaj aslında. E, bu avantajı kullanabilen firmalar da aslında rakiplerinden bir adım öne geçmiş oldular. Tabii burada e, Bakmamız gereken en büyük şey de hani bize gelen de firma olarak da sorulan soru şu aslında: e-ticarete nasıl girmemiz gerekiyor ve neler yapmamız gerekiyor? E, hangi ürünleri satabiliriz vesaire gibi sorular geliyor. Bu tip dönemlerde e, aslında krizi fırsata çevirmenin en kolay yolu da mevcut ürünleri daha farklı bir pazarlama kanalında e, tüketiciye ulaştırmak olduğunu görebiliyoruz. Tabii ki eticaret her gün aslında girilebilecek ve rakiplerin önüne geçirebilecek bir pazarlama yöntemi. Ama bu tip dönemlerde eğer e, ürünlerinizi ya da markanızı olabildiğince insanlara ulaştırmaya çalışırsanız e, çok daha başarılı oluyorsunuz. E, aslında sunum üzerinden değil, bizim de e, arkadaşlarımızın topladığı e, ve genel olarak eticaret konusunda e, sorulan sorular konusunda bir e, anlatım da yapmak istiyorum aslında. Özellikle sektöre girmek isteyen insanların da eticaret konusunda nasıl bir yol izlemesi gerektiğini vurgulamamız gerekiyor. E, sosyal medya yönetimi tarafında e, yönetmen olarak, yönetmen olarak çalışan Seda Mercan arkadaşımız e, e-ticarete girmeye çalışan müşterilerimizden bazı sorular topladı. Özellikle onlarla devam etmek istiyorum. E-ticaret sistem var ve rakiplerimin nasıl önüne geçebilirim diye bir soru gelmiş. Şimdi e-ticaret ürünleri internet aracılığıyla pazarlama diyerek nitelendirirsek aslında sanal dünyanın bize sunduğu ürün ve satış pazarlaması için etkin ve güncel olan tüm kanalları kullanmak zorunda olduğumuzu söylüyoruz. Google, Yandex reklamları, Instagram reklamları, Facebook reklamları vesaire gibi. Tabii burada en önemli istatistik de şu aslında. Araştırma yapan kullanıcıların internette yaklaşık yüzde altmışı satın almaya döndürüyor işlemlerini. Tabii bu bunu bir avantaj olarak kullandığımız zaman da e, e-ticarette rakiplerimizin önüne geçmiş oluyoruz. Yani bütün platformları ortak olarak kullanmanın e-ticarete olan katkısını söyleyebiliriz. E, genelde peki e, e-ticarete girmek istiyorum ama işte hazır template'lardan ya da işte piyasada bilinen OpenCart, WordPress dediğimiz gibi açık kaynak kodlu yazılımlarla bu işe girebilir miyiz gibi sorular alıyoruz. Tabii şöyle bir detay var aslında. Baktığımız zaman çok basit bir maliyet ve başlangıç maliyetinin olabildiğince az olması için firmaların tercih ettiği bu tip sistemlerde özellikle yazılım konusunda e, problemler yaşıyoruz. Öncelikle bunu belirtmek istiyorum. Yani eticarete girmek isteyen firmaların özellikle akıllı eticaret olarak nitelendirilen ve piyasada yazılım desteği niteliğinde olan firmalarla çalışmasının doğru olduğunu düşünüyorum. Bunu vurgulamak istiyorum.
Ee, başka bir soruya geçeceğim müsaadenizle. E-ticaret sitesi yaptırdım. Telefonda görüntüler ve ürün fotoğrafları tam olarak çıkmıyor. Bu konuda ne yapmalıyım? Şimdi sanal mağaza satışlarında en çok değer verdiğimiz müşteri kitlesi aslında mobil kullanıcılar. Yani şöyle diyebiliriz, ülkemizde yaklaşık otuz üç milyon akıllı telefon kullanıcısı bulunuyor. Ve bu kullanıcıların hepsi ortalama on beş dakikada bir telefonlarına bakıyor. Ürün satın almadan önce ise e, tüm kullanıcıların doğal olarak yaptığı şey ise e-ticaret sitesinden alacağı ürünlerin özelliklerini ve fiyatlarını araştırmaya başlıyor. Tabii araştırma yaparken de en çok e, tercih edilen cihaz telefonlar oluyor. Şimdi telefonlarda internet kullanıcılarının e, arama yaparken sizin ürünlerinizi daha rahat bulabilmesi ya da e, firmaya güvenilirliğinin artması için mobil tarafı e-ticarette çok çok önemli bir değer. Tabii bu da e, müşteri potansiyelini e, devam ettirmenizi sağlayacak ya da sizden alışveriş yapan bir müşterinin sizi kurumsal olarak e, görüp alışveriş niteliğini sürekli arttırması ve müşteri bağlılığını sağlayabilecek bir taraf olarak görüyoruz. O yüzden özellikle e, akıllı e-ticaret mağazalarında e, altyapı olarak tercih edilmesini ve mobil tarafına çok önem verilmesi gerektiğini düşünüyoruz. Çok ufacık sadece müsaadenizle bir de e, e-ticaret konusunda özellikle sorulan en büyük detayı vermek istiyorum. Genelde insanlar firma kurmadan işte evde e, ufak tefek işte Instagram vesaire gibi alanlarda satış yaparak bu sürece başlamayı düşünüyorlar. Ama e, bu işin bir de tabii hukuki süreci var. Bu hukuki süreçte de baktığımız zaman e, bir e-ticaret sitesinin e, olması için standart bazı kurallar var diyelim. Bu kurallar arasında tabii ki öncelikle e, şirket kuruluşu geliyor. E, akabinde bir alan adı tercih etmelisiniz ve bu alan adıyla ilgili özellikle marka patent tescilinde yapılması gerekiyor. E, tabii burada hukuki olarak değerlendirebilecek bazı ürünler var. Özellikle ülkemizde yasal olmayan e, ve satışı e, izin verilmeyen ürünler de var. Ve bunun akabinde de yasal sürece, hukuki sürece uygun olduktan sonra, yani firmanız olduktan sonra bunu yapabilmeniz mümkün. Ee, çok fazla detaylandırmak istemiyorum. Aslında çok soru var. Süreçle ilgili de e, süre problemimiz olduğu için çok detaylı giremeyeceğim ama bu soruların yanıtlarını da özellikle e, katılımcılarla paylaşacağız daha sonra. Eğer bir sorunuz vesaire varsa ya da gelen bir soru varsa yanıtlamaya çalışayım.
Tamamdır Ahmet Bey, çok teşekkür ediyorum. Ama şu ana kadar bir e, yayımızda şu an soru yok. Ve bu nedenle size e, sizin sunumunuz için çok teşekkür ediyorum tekrar. Ve
Ben teşekkür ediyorum. E, bu e, altyapı sağlayıcılığınız ve sektöre özellikle ışık tutmaya çalıştığınız için ben size teşekkür ediyorum. Tabii e, bu sunumların hazırlanmasında ve özellikle e, bu eğitimlerin e, sunumu için çok ciddi bir arkada çalışma olduğunu da biliyorum. O yüzden teknik ekibe de çok teşekkür ediyorum. Umarım e, bu süreç daha kısa sürede bir e, normale dönüş sağlanır ve hepimiz için e, daha sağlıklı günler olur diyorum.
evet, biz de size ediyoruz.
Teşekkür ediyorum ben de. Eğer bir soru varsa alacağım, yoksa e, bitireceğim sunumu.
Biz de size teşekkür. İnşallah eğer sorular varsa biz e, hep soruları e, topla, toplayıp size göndereceğiz.
Hı hı. Ben de mevcut sorularla ilgili cevapları e, sizlerle paylaşacağım.
İnşallah.
Özellikle katılımcılarla paylaşmasını istiyorum.
Hı hı.
E, E ticaret konusunda e, çok merak edilen konularla ilgili aslında çok ciddi bir çalışma yaptık ve ciddi soru topladık. E, ama süreden dolayı bunları sadece metin olarak size paylaşacağım. E, teşekkür ediyorum tekrar.
Biz de size çok teşekkür ediyoruz.